İstanbul Şile'deki taş bir binaya götüreceğiz şimdi sizleri. seksen iki yıl boyunca aslında cezaevi olarak kullanıldı ama şu sıralar restorasyon çalışmaları başladı. Çalışmalar bittiğinde eskiden hükümlerin yer aldığı o taş binada öğrenciler yer alacak.
Eski cezaevi binası restore ediliyor. Çalışmaların tamamlanmasının ardından tarihi bina kütüphane olarak hizmete girecek. İstanbul Şile'de bulunan cezaevi bin dokuz yüz ellili yıllarda taş mimarisiyle kasaba tipi cezaevi olarak hizmete girdi. seksen iki yıl boyunca cezaevi olarak kullanılan bina uzun yıllardır işlevini kaybetmiş bir halde duruyordu. Tarihi binada Şile Belediyesi tarafından restorasyon çalışması başlatıldı. Projeye Gençlik ve Spor Bakanlığı da destek verdi.
Yapının dokusunu muhafaza ederek, orijinal halini ve kimliğini yaşatarak bunu kütüphaneye çevirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız yaklaşık iki aydır bunun mücadelesini veriyorlar.
dört ay sürmesi planlanan çalışmaların ardından tarihi cezaevi kütüphaneye dönüşecek. Aynı alana Gençlik Merkezi de inşa edilecek. Gençlik Merkezi içerisinde sergi salonu, derslikler, okuma alanları yer alacak.
altı ay içerisinde, yani yeni eğitim öğretim döneminde hem kütüphanemiz hem gençlik merkezimiz öğrencilerimizin, evlatlarımızın hizmetinde olacak.
Şimdi kısacık bir ara diyelim. Saat başı saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde akşama doğru ikinci dilimiyle karşınızda olacağız. Sizleri de bekliyor olacağız.